Dinlersiniz, çok teşekkür ederim. Sevgili Rüstem Şahin Üstad çok güzel, gönülden dile harika şeyler yazıyor. Harika duygular paylaşıyor. Selam olsun üstada, hoş gelmiş, sefalar getirmiş efendim. Gidiyorum be sevgili, gidiyorum. Bu yürek yarası aşkını kalbimden atıp, o bendeki resmine bir kibrit çakıp, sana ait ne varsa hepsini atıp, o güzel anıları da bir eskiciye satıp, gidiyorum be sevgili, gidiyorum, bayramın olsun ben gidiyorum. Ama sakın, ama sakın unutma ki bu bitmeyen aşkımızı bitiren de sen oldun. Sevda yüklü sineme kanlı bir hançer soktun. Sevgilim demem artık, bunu böyle bilesin. Çünkü senin adını artık vefasız koyuyorum. Ah be ah, ah be sevdam, ah be sol yanım, hiç dinmeyen sızım, laf anlamaz gönlümün hiç bitmeyen sancısı. O bahar gözlerinin ben oldum ya yabancısı. Açmamış bir gül idin seni seven gönlümde. Koklamadan doyamadan bak işte soldun, soldun be gülüm. Unutmak kolay mı deme, unuturum be gülüm. Sensizliğin yanında nedir ki bana ölüm? Sensiz doğan her güneş, inan ki, inan ki bana zulüm. Ah be sevdam, ah be vefasız sevgilim. Bu büyük aşkımızdan söyle ne kaldı geri? Seni seven bu gönlüm şimdi bir yangın yeri. Fırtınalar koptu sanki, savruldu bak külleri. Topladım hayalleri, topladım tüm düşleri. Bayramın olsun ey zalim, bayramın olsun, ben gidiyorum. Ben gidiyorum be sevgili, gidiyorum. Oysa, oysa ne de çok sevmiştim seni. Yağmura hasret, çorak bir toprak gibi. Baharda tomurcuk veren bir filiz gibi. Çok sevmiştim be gülüm. Hayal gibi, düş gibi, gökteki güneş gibi. Ne yazık ki vefasız anlamadın sevgim. Sildim, sildim o güzel günleri. Sana ait her şeyi. Kitledim gönlümün demirden kafesini.
Gidiyorum be sevgili, gidiyorum. Hayatından gidiyorum. Artık, artık bayramın olsun be sevgili, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum be sevgili. Rüstem Şahin. Evet, o vefasız şiirler yazıyor. Sevgili Rüstem Şahin, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldin, sefalar.